Ee, şu şunun suratına bir bak. Nur var mı bunun suratında ya?
Tükürmelik bir suratı var ya. Evet.
Bak.
Ya, lakabı karga kendi ülkesinde.
Karga olabilir karga. Karga çok akıllı bir insan. Evet, çok akıllı. Çok akıllı. Çok akıllı.
E ya gel de yani gel de bunun e, yani, e, nasıl benim yani benim elime gelse ben onu dişlerimle var ya e, dişlerimle var ya onu etini yerim ben ya.
Jon Snow.
Evet.
Ak gezenleri öldüreceğim diyor.
Gelsin bakalım.
Siz bir ak gezen misiniz? Siz de öyle bir.
Yok ama gelsin bir öldürsün bakalım ya. Bizi tank, tankları öldüremedik geçen daha.
Jon Snow.
Ya bizim bir şarkıcı var, ona benziyor.
Şarkıcı değil mi? Ne olabilir size?
He, bizim bir şarkı. Halk müziği söylüyor, özgün müzik söylüyor.
Ülkemize fethetmek için şu anda yola çıktı yani bunun için.
Gelsin canım, onu bekliyoruz ya. Neden? Biz bütün insanları kucaklayan insanlarız.
Amca bunlar savaşmaya geliyor ya.
Hangi alanda savaşacak?
Fen alanında.
Fen.
Evet, fen, fizik, kimya.
Tamam, hodri meydan, gelsin bakalım.
Beyninize güveniyor musunuz?
Beynime ben güveniyorum, gelsin. Birebir ben onunla istişarede bulundururum. Hangi alanda istiyorsa istesin.
Kavga.
Kavga no, zihinsel ve kalem.
Kalem. Ak gezen misiniz?
Evet.
Arkadaşların var mı ak gezen?
Var tabii.
Ne konuşuyorsun ak gezenler aranızda mesela?
Ya gene de hani işte Erdoğan yaptıklarını, bu ülkeye şey faydalarını konuşuyoruz.
Ben bir ak gezenim.
Ben ak gezenim.
Dünya lideri olabilir mi yani bu bayan?
Yok hocam, bir bayan nasıl dünya lideri olabilir ya?
Sen kimsin?
Ak gezenleri öldüreceğim diyor.
O zaman ne diyorum ona, siktir git erkek sen gel.
Jon Snow, ulan ibne elinden gelen ardına koyma.
Gelsin kim kime siker onu alabilir. Onun amına koyayım ben.
Sayın vekiller, hırsızlık yapmayın. Ha, diyorsunuz ben hırsız değilim. Buyurun, komisyon kuralım. Yani isim...
Jon Snow'a da bir şey söylesene.
He?
Jon Snow'a da bir şey söylesene bu adama.
E, Johnson.
Diyecek Jon Snow.
Evet, Jon Snow.
Jon Snow'a, Jon Snow'a bir şey desene kameradan.
Hangi alanda söyleyeyim ona? Gelsin, gelsin.
Kimya alanında bir şey söyle, kimya alanında.
E, kimya, şimdi e, kimya alanında hangi, ben hangisini söyleyeyim ona kimya alanında?
Bize nükleik asitlerden bahset, proteinlerden.
He.
Protein, nükleik asit, steroidlerden.
Evet, e, şimdi protein, protein e, olmazsa olmazlardan bir tanesidir protein.
Jon Snow mu protein mi?
He?
Jon Snow mu protein mi?
Protein ben diyorum.
Evet.
Evet.
Peki. Akgezen tanıyor musunuz herhangi birini?
Var arkadaşlardan var.
Var değil mi?
Çok güzel o.
Kız mı güzel?
Kız güzel.
Hayır hayır, şimdi savaşacak, bize savaşa gelecek.
Niye abi alıp veremedi ne ya?
Dünya liderliğini soyunmuş.
Evet. Üstünde giyinmiş ama.
Bunun ismi Kalesi.
Kalesi.
Kalesi. Bu dünya liderliğine soyunmuş. Dünya lideri olmak istiyorum diyen biri.
Clinton, soy ismi Clinton ama Hillary Clinton olması lazım herhalde.
Ateşten tam tersi zevk alıyorum diyor. Böyle bir iddiası var.
O, o zaman fırına gitsin abi.
Fırına gitsin.
Sana bir söyleme. Cehennem ateşi öyle bir yakar onu var ya. Onu feleği şaşırır feleği.
Şu hanımefendi Cersei.
Sersek.
Cersei.
Sersem.
Cersei mi kalesi?
Pis insanlar, terbiyesiz insanlar. Yani hangisini diyeceğim ki?
Hangi?
İkisinden lanet olsun onlara.
Dünya liderliğini ele geçirebilir mi? Ne düşünüyorsun?
Ne iş yapıyorlar şu anda?
Şu anda biri savaşçı, bu kışın savaşıyor.
Ölümü öldürmeyi seven bir insan hiç kimse ona destek vermez.
Tamam.
Erdoğan dünya lideridir. Ben sana onu söyleyeyim.
Evet.
Dünya lideri, değil Türkiye lideri, dünya lideri. De- Desen ki nasıl sen biliyorsun?
O sarışın mayan
Dur ben söyleyeyim. Nasıl ben, sen biliyorsun dünya lideridir? Alimler Derneği Başkanı e, Yusuf Bey ismindeki şahıs söylediği bir cümle vardı. Ben yani Erdoğan'ı desteklemiyorum. Yanlış anlamayın.
Yo, yo ben anladım.
Ben
Erdoğan desteklemediğinizi anladım.
ben gerçeğini söylüyorum. Hakikatini söylüyorum.
Doğru söylüyorsun.
Erdoğan dünya lideridir.
Hırsızsa hırsız, arsızsa arsız. Karga ise karga, tilki ise tilki.
Kargayı ben öldüreceğim.
Ben öldüreceğim. Hem de seve seve.
Bravo. Seve seve.
Evet, hem de seve seve.
Gelsin gelsin benim karşıma gelsin. Hangi alanda istiyorsa ben onunla mücadeleye, savaşa hazırım.
Dracarys diyorum diyor.
Evet hocam.
Ateş çıkıyor ağzımdan diyor.
Hocam ben sana bir söyleyeyim. Öyle şeyler zaten ee, bak sihirbaz.
Hurafe.
Bak sihirbaz insanlar tamam mı? Zaten onlar ee, nasıl sana söyleyeyim? Onların mesleğidir. Her şeyi de çıkartabilirler. Tamam ben sana nasıl sana söyleyeyim? Ee, ben görüyorum sihirbazlar gelmiş yani mesela geldi dedi ki sana altın çıkartabilirim.
Aha.
Peki dedim sen niye çıkamıyorsun, çıkartmıyorsun kendine?
Evet.
Çıkartamıyorum. Niye çıkartmıyorsun?
Değil mi?
Çıkart. Sen çıkart o zaman.
Değil mi? Geldi ateş çıkar.
O zaman gel. Heh, gel. Ne diyorum sana? Çıkartabilir ama nasıl çıkartır?
Değil mi?
Jon Snow, ulan ibne elinden geleni ardına koyma.
Biden var.
Hangi alanda? Ee, şimdi bakın Almanlar, Almanlar bin dokuz yüz kırk beşte fare etini yiyen insanlardır. Japonya'ya bakalım. Japonya'da öyle. bin dokuz yüz kırk beşte fare etini yiyen insanlardı. E biz ne ya? Ben e, burada bütün gençlere, bütün Türkiye'ye o meclisteki bulunan, meclisteki bulunan, ben ne söyleyeyim, ben isim bulamıyorum. Gençleri adamlar at gibi koşturuyor.
Ee, yok savaş ben götürün gelsinler ya. on kişi karşıma dizilsin. Her yönüyle ben savaşırım. Gelsinler.
Evet.
Hangi alanda istiyorsa ben savaşa hazırım.
Evet.
Fiziki. Ee, yani şimdi savaşmak demek bence e, cahil insanların, basit insanların işidir. Savaş demek ölüm demektir. Ha, tartışmayla ben savaşırım. Gelsinler. Gelsinler.
Evet.